Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kesme işaretinin kullanımıyla ilgili bir yanlışlık yoktur? İstanbul Üniversitesi'ndeki görevimden ayrıldıktan sonra Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde göçmenlik üzerine araştırmalar yaptım. Şimdi Avrupa bir özel ad, bu özel ada getirilen ek yapım eki veya çokluk eki değil. Dolayısıyla bunun kesme işaretiyle ayrılması doğru. Şimdi İstanbul Üniversitesi de bir özel ad, ancak bu özel ad aynı zamanda bir kurum, yani hizmet veriyor. Arkadaşlar kurumlara, kuruluşlara, kurullara ve iş yerlerine, yani bunların adlarına getirilen ekler ne eki olursa olsun kesme işareti ile ayrılmaz. İstanbul Üniversitesi özel ad olmasının yanında aynı zamanda eğitim öğretim hizmeti veren bir kurum. Dolayısıyla buna getirilen ekin kesme işaretiyle ayrılması yanlış. Bunu geçtik. Ülkemizde yasa yapma yetkisi T B M M'ye aittir. Meclisin bu yetkiyi etkin şekilde kullanabilmesi yasalarla güvence altına alınmıştır. Şimdi burada bir kısaltma var. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kısaltması. Bu kısaltmanın sonunda nokta olmadığı için buna getirilen ekin kesme işaretiyle ayrılması doğru. Ancak şimdi buradaki meclis T B M M'yi kastediyor. Yani bu bir kurum. Dolayısıyla buna getirilen ekin kesme işaretiyle ayrılmaması gerekiyor. Ancak cümlede ayrılmış. Dolayısıyla burada da bir hata var. Bunu da geçtik. Öğrencilerimize Türkçenin anlam zenginliğini kavratmak istiyorsak onları edebiyatımızın usta sanatçılarının eserlerini okumaya teşvik etmeliyiz. Şimdi burada da bir hata var. Şimdi bu kelimenin kökü Türk. Türk özel ad. Bu bir özel ad. Türkçe bu özel addan türemiş yeni bir özel ad. Dil adı yaptı. Yani bu bir yapım eki. Arkadaşlar özel adlara getirilen yapım ekleri ve çokluk eki asla ve asla kesme işaretiyle ayrılmaz. Bu ekler ayrılmadığı için bu eklerden sonra gelen eklerin hiçbir önemi yok. Onlar da kesme işaretiyle ayrılmaz. Bu kelimeye dikkat, öğrencilerimizin en çok yanlış yazdığı kelime budur. Dolayısıyla burada da bir hata yapılmıştır kesme işareti kullanılarak. Bunu da geçtik. Hafta sonları oldukça kalabalık olan Galata Köprüsü'nde amatör balıkçılar arasındaki sıcak sohbetlere tanık olursunuz. Şimdi Galata Köprüsü bir özel ad. Galata Köprüsü bir özel ad. Arkadaşlar bu özel ada getirilen ekler yapım eki, yani getirilen ek yapım eki veya çokluk eki değil. Ayrıca Galata Köprüsü bir kurum, kuruluş, kurul, iş yeri de değil. Dolayısıyla bu özel ada getirilen eklerin ne olması lazım? Yani bu ekin ne olması lazım? Kesme işaretiyle ayrılması lazım. Yani bu cümlede bir problem yok. Bizim cevabımız D seçeneği oldu. Diğer seçeneğimize bakalım. Ülkemizi de etkisi altına alan virüs salgını ile ilgili Sağlık Bakanlığı'nın yayımladığı genelgeler Bilim Kurulu'nun önerileri doğrultusunda hazırlanan kurallardan oluşuyor. Şimdi Sağlık Bakanlığı bir kurum, kurumlara gelen ekler ayrılmaz dedik kesme işaretiyle. Burada bir hata var. Bilim Kurulu da bir kurul arkadaşlar. Kurullara, kuruluşlara getirilen ekler de kesme işaretiyle ayrılmaz. Burada iki kere yanlış yapılmış. Dolayısıyla bunu da geçtik. Cevabımıza D seçeneği demiştik arkadaşlar.